Merhaba arkadaşlar, Orta Dünya, gücün, dostluğun ve kaderin sınandığı bir yer. Tek bir yüzük, karanlığı tüm diyarlara yaymak için yeniden ortaya çıkıyor. Bu yüzük, Sauron'un mutlak gücünün anahtarı. Ama umut hala var. Bir hobbit, Frodo, bu yüzüğü yok etmek üzere yola çıkar. Onunla birlikte bir dostluk halkası kurulur. İnsanlar, elfler, cüceler ve diğer hobbitler. Hepsi tek bir amaç için savaşır. Karanlığı durdurmak. Epik savaşlar, efsanevi yaratıklar ve kalplere dokunan dostluk hikayesiyle Yüzüklerin Efendisi, sinema tarihinin en büyük fantastik yolculuklarından biri. Arkadaşlar, güzel bir film. İzlemeyi öneririm. İyi seyirler ve teşekkürler.